Ben kör atayım, ikimiz atlayalım. Bir, iki, üç.
Ultin de var. Line-up'ı var.
Yaralayacağım ben. Atla. Biliyorum, biliyorum.
Bir can, bir can, bir can, bir can.
Şurası.
Giriyorlar.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Karşımızda kimse kalmadı.
Kim ya?
Şarkınız falan olacak, yeni bir diziye başlanacak, tatiller planlanacak, fotoğraflar konulacak. Neyse seni çok seviyormuş, ne tatlı, ona da her şey demişsin, bana ne kaldı?
Geçer ikiniz öldürün ya.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, böyle bitecekmiş meğer.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı. Çok şey var öğreneceğim senin hakkında. Kahveyi şekersiz sütlü seversin.
Tekrar B'ye gidelim.
Saçınla oynayınca
Hareket var, backside var. A'ya dönün.
Şimdi eğlenme sırası bende.
İçince çok konuşursun. Umarım onu annene
Gel, gelsene B'ye dönelim ya. Hiç güven.
Ben varım, korkma bebeğim.
Titriyecekler. Haz etmezdi bilirsin.
Boş ya.
Neyse biz de
Kanka, uh, too long, uh, too long, uh, one operator, nice bro.
İzle.
Uh, is here. Anlamını sikeyim.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Böyle bitecekmiş.
Elimden gelen
Ne pişman, ne düşman,
Ne de kahraman olmaya değer.
T N C orospu çocuğu ananı sikerim.
Savaşma, yarışma, kalbin onunla çarpıyorsa eğer. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın.
Hadi beyler son el. Bela sokuşu, bela
Tek bir söz söyleme, boş ver sen.
Varda kaybolama. Ya sağ.
Ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın.
Uzun.
Böyle bitecekmiş meğer.